Ege Cansen, Durun. Siz kardeşsiniz, sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Ege Cansen'in 25 Aralık 2022 tarihli köşe yazısı. Başlık, Durun. Siz kardeşsiniz. Bizim mahallede moraller bir hayli bozuk. Sizin mahallenin adını söyle derseniz, laikler, derim. Bu ada biraz nitelik katarsam, çoğunluğu diğer yerlerde oturanlara kıyasen daha uzun eğitim görmüş olanların yaşadığı semt derim. Sizin mahallede kimler bulunmaz diye sorarsanız AKP veya MHP'ye oy verenler diye yanıtlarım. Peki Kürtler hangi mahalleden diye sorarsanız, onların durumu karışık, hem her yerde oturuyorlar hem de hiçbir yerde oturmuyorlar şeklinde cevaplarım. Bizim mahallede, ne olacak bu ülkenin hali, sorusu, aslında soru değil, bir endişe ifadesidir. Ardından gelen, ne dersin, kurtulacak mıyız bunlardan, suali de olumsuz anlam yüklüdür. Galiba kurtulamayacağız, bari sen bize ümit ver demek istenir. Bizim mahalleli böyle, ya diğer mahalle sakinleri nasıl bir ruh haleti içinde? Gördüğüm kadarıyla öbür mahallede, iktidardan inince, sadece itibardan değil, maldan mülkten olma korkusu, şarkın afakını kaplamış vaziyette. Eski AKP Genel Başkanı ve Başbakan, Hoca, namıyla Maruf Davutoğlu ile AKP'nin en parlak ismi Babacan'ın laiklerle işbirliği yapması onları çok üzüyor. Mütebessim Molla Karamollaoğlu da karşı tarafta saf tuttu, bu nasıl iş diyorlar. Nerede hata yaptık da karşımıza böylesi bir güç birliği çıkmasına sebep olduk diye kendilerini sorguluyorlar. Üstelik darbeye kalkışıp başaramayınca mağduru oynayan FETÖ yandaşlarının da pusuda beklediğini biliyorlar. Bunlar yetmezmiş gibi bir de, pahalılık belasıyla uğraşıyoruz deyip, yolun sonuna gelmiş olmanın kabusunu görüyorlar. Gözlerini bu kadar karartmaları bu yüzdendir. İslamiyet Savcısı. Adalet sistemimizde savcıların resmi unvanı, Cumhuriyet Savcısı'dır. Savcıya eskiden, müdde-i umumi, denirdi. Yeni Türkçe'de karşılığı, genel savcı, olmalıydı. Çünkü umum, genel anlamına gelir. Cumhuriyet Savcısı, deyiminin müellifi, Cumhuriyet'in en temel atılımlarından biri olan hukuk reformunun mimarı Mahmut Esat Bozkurt'tur, 1892 ila 1943. Mahmut Esat, İstanbul ve İsviçre'de hukuk öğrenimi görmüş doktora derecesine sahip bir bilim insanıdır. Atatürk'ün çok değer verdiği sivil yöneticilerin başında gelir. Hukuk reformu, İslami hukuktan laik hukuka geçiştir. Laiklik ise, Cumhuriyet'in temel niteliğidir. Mahmut Esat, savcılardan Cumhuriyet'ten yana olmalarını, onu muhafaza ve müdafaa etmelerini beklediği için bu unvanı uygun görmüştür.
Bizim mahallenin sakinlerine soruyorum, bu isimlendirme demokratik midir? Bugün bir tarikatçı çıksa ve savcılara bundan sonra, İslamiyet savcısı, densin diye bir öneride bulunsa, dünya başımıza yıkılmış gibi hissetmez miyiz? Biz bize benzeriz. Demokrasiye giden yol, ince ve uzundur. Demokrasi tramvayı istediğimiz durağa gelince inmek olmaz. Mümkün mertebe kırmadan, dökmeden bu tramvay yolculuğuna diğer yolcularla birlikte devam edeceğiz. Kimse, demokrasi tramvayından inmeyi bir seçenek olarak görmemelidir. Yaşadıklarımız bir etki-tepki sürecidir. İstiklal Mahkemeleri, Tahkikat Komisyonları, Yassıada, 12 Mart 1971, 12 Eylül 1980, Ergenekon, Balyoz vesaire davalarının hepsi hukuki değil, siyasi yargı uygulamalarıdır. Bunlar olabilmiştir. Çünkü bunların arkasına onları fiil olarak destekleyen mahalleler vardı. Bilmiyorum. Belki de toplumumuzun demokratik gelişim sürecinde bunlar olmaya mecburdu. Olmasaydı daha iyi olurdu denebilir. Ama şunu bilelim ki bugün hiç fütur getirmeden adaletsizlik yapan iktidar sahipleri şarkta hala doğal kabul edilen, haksız olma hakkını, burada öğrendiler. Mazimiz ortaktır. İstikbalimiz de ortak olacaktır. Demokrasi en az sakıncalı seçenektir. Son söz, mutlak galibiyet, mutlak mağlubiyettir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.